Herkese merhabalar. Süreklilikle ilgili konu anlatımımız bitti. Şimdi testlere başlıyoruz. İlk testimizin ilk sorusuyla başlayalım. Verilen fonksiyonlardan hangileri gerçel sayılar kümesi üzerinde süreklidir? Yani bütün reel sayılarda sürekli olan fonksiyonu arıyoruz. Bir kere G ve H'ın direkt bütün reel sayılarda sürekli olmadığını, daha doğrusu sürekliliğin incelenmeyeceği noktalara sahip olduğunu biliyoruz. Mesela H'a baktığımızda paydayı sıfır yapan bir değeri var ki burada süreklilik incelenmez. Dolayısıyla bütün reel sayılarda süreklidir diyemeyiz dersek biri de içine almış oluruz. Mümkün değil. Gx fonksiyonu da karekök olduğu için içindeki ifadelerin pozitif olması gerekiyor ama ben x yerine bir yazdığımda, sıfır yazdığımda, eksi on yazdığımda karekökün içi negatif oluyor ve sanal sayılar ortaya çıkıyor. Bu nedenle yine her yerde sürekli diyemem. Verilen ifade x çarpı x eksi iki f fonksiyonu için konuşuyorum. Herhangi bir sorun yok çünkü zaten nerede limitine bakarsanız bakın sağ sol limiti fonksiyonun değerine eşit olacak. İsterseniz kritik nokta gibi gözüküyor şu an iki noktası değil mi? Mutlaktan içini sıfır yaptığı için kritik nokta. ikiye sağdan baksanız gene iki yazacaksınız sıfır. ikiye soldan baksanız gene iki yazacaksınız sıfır. F iki için de gene sıfır. Herhangi bir sorun yok. Zaten onun dışında hiçbir sayıda sorun çıkmayacak. Grafiğini çizdiğimizde de elimizi kaldırmadan çizebiliriz. Herhangi bir sıfır bölü sıfır durumu yok. Tanımsızlık durumu yok. Parçalanmada ekstra farklı cevaplar verecek sınır değerleri yok. Her yerde sürekli olan yalnızca F yani A şıkkıdır. İkinci sorumuza bakalım. Verilen ifade eksi ikide sürekli diyor. Eksi ikide sol limiti, sağ limite ve fonksiyon değerine bakarsak ve bunları birbirine eşitlersek sonuca ulaşırız. Sol limit için eksi ikiyi direkt yerine yazabilirim. altı artı iki a yapar. Sağ limit için eksi iki yerine yazarsam dört eksi ikiden iki olacaktır. Eksi iki değeri için de herhangi bir x göremiyorum. O zaman direkt b eksi iki olur. Şuradaki eşitlikten b'miz dört çıkar. Şuradaki eşitlikten de dört eşit eksi iki a'dan a buradan eksi iki çıkar. Dolayısıyla eksi iki eksi dörtten doğru cevabımız eksi altı yani C şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuzu okuyalım. F fonksiyonun süreksiz olduğu kaç tane nokta var diyor. Baktığımızda zaten burada limit yok. Sıçrama var. Sağ sol limit eşit değil. Fonksiyon tanımlı da burada bir süreksizlik var. Bir tanesi burada yani. Şuraya bir sarı nokta atalım. Yine aynı mantıkla burada limit var fakat süreklilik için gerekli şartlardan fonksiyonun değeri yani görüntüsü limitle aynı olmamış. Burada da bir sıkıntı var süreklilik adına, onu konuşuyoruz. Yine burada bir sıçrama var. Aynı mantıkla burada bir sıçrama var. Yani aslında şu nokta her kimse, şu nokta her kimse, şu nokta her kimse, absisleri kastediyorum ve şu nokta her kimse. Dört tane yerde süreksizlik söz konusu. Burada limit olmadığı için, burada limit var, fonksiyon değeri eşit olmadığı için. Burada da yine limit yok, parçalanma var. Burada da limit var ama fonksiyonun görüntüsü eşit değil. Dolayısıyla zaten her yerde tanımlı. Bunları rahat rahat konuşabiliriz. Dört yerde süreksizdir diyorum. Hemen diğer soruya geçiyorum.
Evet, dördüncü sorumuzdayız. Sağ üste geçelim bakalım. Orada neler soruyor? Sürekli olduğu en geniş aralık. Burada sorun çıksa çıksa sınırlarda çıkar gibi gözüküyor. Ama aslında sınırdaki değer paydayı sıfır yapan değer değil. Yani burada hem bire hem de ikiye bakmamız gerekiyor. Çünkü paydayı sıfır yapan değer iki. birdeki sol limite baktığımızda bakın biri inceliyorum. birin sol limitine bakacağım. Aynı şekilde birin sağ limitine bakacağım. Ve aynı e, so, sağ limitine baktım. Şimdi sol limitine bakacağım. Bir de F bire bakacağım. Zaten F biri görmek çok kolay. bir eşitlik burada. Şurası eksi bir. Şimdi sağ ve sol her ikisi e, biri sol limite burada, sağ limite burada bakacağım. Sağ limitte yani biraz daha büyükken gene eksi bir. Bakmam gereken bir tek sol limit. Birin biraz solunda bir değeri sıfır nokta dokuz dokuz gibi bir değeri rahatlıkla burada yerine yazabilirsiniz. Çünkü kritik değer değil zaten. Direkt bir de yazabilirsiniz. bir yazarsanız mutlak değerin içinde eksi bir bölü payda eksi bir, bir bölü eksi birden eksi bir çıkıyor. birin olayla bir alakası yok ki, burada kritik gibi gözüküyor ama e, neredeyse polinom gibi davranmış fonksiyon. Niye? Çünkü paydayı ve payı sıfır yapan o mutlak değerin farklı sağ solunda farklı cevapları vereceği sayı bir değil iki. Dolayısıyla biri direkt yerine yazabilirsiniz. Birden biraz küçük bir sayı yazsanız ne olacak? Mutlak değerin tavrı değişmiyor. Dolayısıyla bir için herhangi bir sorun yok. Fakat ikiye bir bakalım. Şimdi ikiye sağdan, soldan ve kendi değerine baktığımızda her üçü de burada. Olayın yukarısıyla alakası yok. ikinin biraz e, solundan yanaşırsanız bir nokta dokuz dokuz gene birden büyük. Cevap eksi bir. ikinin e, şey e, pardon şurası. ikiden birazcık büyük bir değer koysanız iki nokta sıfır sıfır bir gene burada. Çünkü birden büyük gene cevap eksi bir. E, F iki zaten burada gene eksi bir. Herhangi bir sorun yok. Dolayısıyla bu fonksiyonda sorun çıkaracak herhangi biri yok. Yani var olan ezberleri güzel bozuyor bu soru. Yani ne alakası var olayla? ikinin sağ, solu ve kendisi aşağıda zaten. Dolayısıyla herhangi bir problem yok. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Hemen alttaki soruya geçelim. Ne diyor? Sürekli olduğuna göre en geniş, daha doğrusu sürekli olduğu en geniş aralık buymuş. A'yı dışarı atmış. O dışarı atılan A kümesinin elemanları toplamını soruyor bize. Şimdi <clears throat> zaten küp kökün içinde herhangi bir sorun olmaz. İstediğiniz sayı verin. Derece üç yani tek olduğu için herhangi bir problem yok. Burada sorun çıkaracak bir durum yok. Zaten kendisi paydada da değil. Pay kısmında yani. Altında bir var. Dolayısıyla küp kök x eksi ikinin sorun çıkaracağı herhangi bir değer yok. Direkt söyleyebilirsiniz. Ama burada paydayı sıfır yapan değer var. Dolayısıyla x kare eksi üç x eksi altı eşit sıfır olursa bu noktalarda sürekli incelemeyeceğim. İncelemediğim için de sürekli olan aralıkta gözükmemesi lazım. Yani a aslında burayı sıfır yapan. Peki burayı sıfır yapan bir değer var mı? Delta'ya baktığımızda b kare eksi dört a delta büyük sıfır çıkıyor. İki tane kök var. Bunların toplamı bu denklemin kökler toplamıdır. Kökler toplamı da eksi b bölü a'dan üçtür. Aslında a kümesinin içinde olanlar paydayı sıfır yapan değerler. Onların toplamı da verilen denklemin kökler toplamı. Yani üç. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır.
Bu testimizdeki son soruya bakalım. X birde limiti var ama süreksizmiş bu noktada. Şimdi limitin olması için sağ ve sol limiti inceleyeceğim. Süreklilik içinse bu değere bakıp az önce bulduğum değerlerle eşit mi değil mi ki eşit olmaması lazım süreksiz olduğu için. Bir de limite bakıyorum. Biraz büyükken yazarsam bir artı a eşit olmalı. Burada bir yazarsam beş eksi a, bu bir kere eşit olacak. Bunlar da eşit olmayacak. Birdeki değer burada x değeri yok zaten. Direkt b eksik. Şuraya bir bakalım. Attım buraya iki a eşit dört. A buradan iki çıkıyor. Bu net. Şimdi a yerine iki yazarsak burası üç olur. O da eşit olmamalı b eksi ikiye. B'yi de buraya atarsam, daha doğrusu yerinde kalırsa eksi iki atarsam b'de beş olmamalı. A artı B'nin toplamı kaç olamaz? A iki iken toplam yedi olamaz. Çünkü B'nin beş olması gerekecek o zaman. beş değil çünkü. Dolayısıyla A iki iken toplam asla yedi olamaz. Çünkü onu yedi yapacak B'nin değeri beş ama öyle bir değeri yok. Dolayısıyla C şıkkı bu sorumuzun doğru cevabı, asla olamayacak cevap. Limiti sağlattık ama süreklilik olmasın diye eşit değil koyduk. Ee, ve böylelikle A artı B'nin olamayacağı değeri bulduk. Şimdi İlk sorumuzla devam edelim. Şimdi burada aşağıda gerçel sayılar kümesi üzerinde bir fonksiyonun belirli bir kısmı gösterilmiş. Şöyle ekranda tam gözüksün. F olduğunu biliyorum zaten. Peki verilen gx fonksiyonu f'e bağlı verilmiş. Dikkat edin. Ne diyor? Gx fonksiyonu sürekli gx fonksiyonu sürekli olduğu en geniş aralık r eksi a'dır. Demek ki burada a sorun çıkaranlar veya bakılmayanlar. Çünkü süreklilik dışına atıldıysa sürekli olanların dışında, çünkü r'ler eksi r, bütün reel sayılar eksi a demiş. Burada a kimler olabilir? Bir kere paydayı sıfır yapan değerler kesinlikle süreklilik incelenmeyen değerler olduğu için fx'in üç olduğu yerleri bir bulmam lazım. Şimdi üçün olduğu yer burası. Yatay bir çizgi çizdiğimde şöyle fonksiyonu bir yerde, iki yerde, üç yerde kesiyor. Bu ne anlama geliyor? Şu sayı her kimse verdiğimde üçe gittiği için burası üç olacak. üç eksi üçten payda sıfır olacak. Dolayısıyla bakılmayan bir yer olacak. Sürekliliğe bakılmayan bir yer. E burada da öyle, burada da öyle. Şimdi sağ tarafta üç tane cevap var. Fonksiyon, çift fonksiyon demiş. O zaman y eksenine göre benim simetrik olmam lazım. Y ekseni üzerinde bir cevabım yok. üç tane cevap buradaysa üç tane de burada olması lazım. Çünkü y eksenine göre simetri aynısını çizeceğim için altı tane cevap geldi. Cevap altı gibi dursa da aman dikkat edin. Olay bir tek paydayı sıfır yapan yerde değil ki. Bakın şimdi küçük bir şey anlatayım. Şu an bu fonksiyon f fonksiyonu birde de süreksiz, net süreksiz. Nereden biliyorum? Birin üstünde bir sıçrama var, baksanıza. Şu an biri incelediğimde f fonksiyonu kesinlikle ve kesinlikle birde süreksiz. Dolayısıyla şu kitlenin içine geçerken de buraya sağdan soldan limit baktığımızda mesela x bire sağdan gitsin.
Diyelim. Bir de bire soldan gitsin. Nerede? Gx'e bakıyorum. Bakın şimdi Gx'in başına neler gelecek. Şimdi ben buraya sağdan baktığımda direkt bir yazabiliyorum. Buraya üç eksi, bakın buraya sağdan bakacağım. Bunun sağından baktığımda dört geliyor. Görüyor musunuz? Yani bir bölü eksi birden eksi bir oldu. E, Gx'i inceliyorum ya. Şimdi bire soldan gittiğimde direkt buraya bir yazabilirim. Burası üç eksi, yine fx'e soldan geldiğimde limitimin cevabının iki olduğunu, o da bir bölü birden bir olduğunu, fakat şu anda gx fonksiyonun birde limiti olmadığını görüyorum. Limiti yoksa zaten süreklilik yok. Zaten tanımlı da olduğunu biliyorum. Çünkü f bir dört değil mi? Ee, hani şimdi f bir yazdığımda bir bölü eksi bir çıkıyor. Yani eksi bir çıkıyor aslında aynı şekilde. Hani sağ limitle aynı cevap çıkıyor. Dolayısıyla bir tane değer daha var. İlla paydanın sıfır olmasına odaklanmayın. Sıçramadan dolayı f'in birdeki süreksizliği g'ye de yansıdı. Dolayısıyla burada evet üç değeri için üç tane cevap var ama bir de birde süreksizlik var. Yani şu noktada süreksiz, şurada süreksiz, şurada süreksiz. bir, iki, üç, bir de dört. birde de süreksiz. birde süreksizse simetriden dolayı eksi birde de süreksiz. Neden simetri? Çünkü çift fonksiyondu. Dolayısıyla sağ tarafta dört, sol tarafta dört, sekiz tane cevap var. Şahane bir soruymuş. Çok dikkat edelim böyle sorulara. Tehlikeli bir soruydu. Geçiyorum ikinci soruya. Ne diyorsun kardeşim? Burada f ve g gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir fonksiyon, birer fonksiyonmuş. F'i vermiş. Hx fonksiyonu her yerde süreklidir diyor. Şimdi şu ikide bir inceleyelim mi? Yani limit x giderken ikiye sağdan hx'e bir bakalım. Hx kime eşit zaten? Fx artı gx'e eşit, bunu biliyorum. Mecbur sağa sola bakacağım. Bu bir. İkincisi x giderken ikiye soldan yine fx artı gx yani hx'e bakacağım. Bu cevapların aynı çıktığından eminim. Bir de h ikiyi biliyorum. O da f iki artı g iki. Şu an çıkacak olan sarı yerlerdeki cevapların aynı olması lazım. Neden? Çünkü çünkü bu fonksiyon, şu fonksiyon yani fx artı gx fonksiyon her yerde sürekli. Dolayısıyla ikide de sürekli olmalı. Çünkü sorun çıksa çıksa ikide çıkacak gibi gözüküyor zaten. Şimdi ikiye sağdan gittiğimde bu e, önce f'e bakıyorum. Bakın f'e bakıyorum. Sağdan gittiğimde limitim kime gidiyor? ikiye. Artı G'ye iki, Allah razı olsun vermiş burada. G'ye ikiye sağdan gittiğimde o da üçe. Bu cevaplar beş çıkacak. Şimdi ortadakini eliyorum çünkü direkt G ikiyi sormuş. O cevap buna da eşit olmalı. F iki kime eşit? F ikiye bakıyorum. Bakın eksi bire eşit. Artı G iki var. Şu cevapla bu cevap eşit olacak. Tamam, bu da eşit olacak ama soruyla alakası yok. Niye uzatayım ki işi? O zaman beş olmalı burası. Eksi bir artı G iki beş olacaksa G ikinin altı olması lazım. Ki bana G ikiyi soruyor. Yine şahane bir soruydu. Doğru cevap altı olmalıydı.
Şimdi sağ üste geçelim. Bakalım orada neler sorulmuş. Evet, şöyle bir fonksiyonumuz var. Siliyorum burayı. Ne diyorsun? Sürekli olduğu en geniş aralık reel sayılar eksi üçmüş. Ne demek bu? Eksi üç ol neden olmamış olabilir? Bu ifadenin paydasını sıfır yaptığı için. Peki niye ikinci dereceden bir denklemde tek bir değeri çöpe atmış, bakma demiş? Bakılmayacak yer çünkü orası. Tanımsız yapıyor. Yani sürekli olduğunu incelediğimde buna bakma demiş. Biliyorum çünkü paydayı sıfır yapıyor, değil mi? Diğer türlü payla ilgili bir sorun olmayacak. Demek ki çift katlı kök var. Yani aynı kök oluşmuş. Yoksa burada iki tane sayı çöpte, çöpe atmalıydı. İkinci dereceden denklem demek ki delta sıfır olmalı. Yani b kare eksi dört a c değil mi? B kare eksi dört a c'nin ne olması lazım? Sıfır olması lazım. Delta sıfır. Hatta eksi üçün de burayı sıfır yapması lazım. Veya isterseniz şöyle yapalım. Burası aslında x artı üçün karesi olmalı ya. Açık. Baş katsayı bir, baş katsayı bir. E, çift katlı kök, kök, kök kim eksi üç. Direkt eşitleyebiliriz buradan. Ha bu denklemden de çıkar. Niye? Çünkü eksi üçün sıfır olduğunu da biliyorsun. dokuz artı eksi üç a artı b. Bu iki denklemden rahatlıkla buluruz her şeyi. Ama gerek yok. Zaten bu ifadenin x artı üçün karesi olması gerektiğini biliyorum. Yani aslında ifade şöyle olmalı. X kare artı ax artı b paydamız bunun karesi ise ki eksi üç burayı sıfır yapıyor. Açtığımda x kare artı x'in çarpımı iki katı. altı x artı dokuz olmalı. Bakın a direkt altı, b direkt dokuz çıktı. Toplamları altı, dokuz daha on beş olmalı. Tam kare olmalı. Aksi halde sadece bir kişiye niye bakılmamalı diyor olabilir. Ya da sürekli olan en geniş kümeye baktığımda niçin sadece eksi üçü çıkarmış? Eğer burada hiç kimse olmasa bütün reel sayılar dese o zaman delta küçük sıfır olurdu. Eğer reel sayılardan iki tane sayı çıkarmış olsa e buradan delta büyük sıfır olurdu değil mi? Hani mantıken böyle bakıyoruz. E, kök eksi üç ise x artı üç olmalı ve karesi olmalı dedik. Doğru cevap Edirne yani on beştir. Geçelim şimdi diğer sorumuza. Parçalı olarak verilen iki fonksiyonda her ikisinde kritik noktası sıfır. Dikkat edin. Ve verilen ifadelerin hangileri süreklidir diyor sıfırda. Şimdi elimizde bu fonksiyon var. Ben bu fonksiyona sıfıra sağdan bakacağım. Şimdi birinci öncül için şöyle bakalım. Sıfıra sağdan, sıfıra soldan sıfır değeri. Neye bakıyorum? Neye bakıyorum? Çarpımlarına. Bakın şuna bakayım sıfıra sağdan şuradayım. Sıfıra sağ burada direkt bir çarpı. Sıfıra sağ G'ye bakıyorum. Sıfıra sağ burada sıfır. Cevap sıfır çıktı. Sıfıra sol yine buradayım. Sıfıra sol F'e bakıyorum. E yine sıfır. Sıfıra sol G'ye bakıyorum. Değil mi ki? Aa, birinci öncüldeyim. Sıfıra sol o da bir. Yine sıfır. Peki F sıfır çarpı G sıfır sıfır değerlerini yazın diyor. F sıfır çarpı G sıfır eşitlik burada bir. Eşitlik burada bir. sıfır çıktı. Gayet de sürekliymiş. Şimdi ikinci öncüle gelelim. Yine sıfıra sağdan, sıfıra soldan ve sıfır değerlerine bakacağım. Kime bakıyorum bu sefer? Farklarına.
Sıfıra sağdan gx'e bakıyorum sıfır. Eksi. Sıfıra sağdan fx'e bakıyorum, sıfıra sağ burada. Cevap eksi bir. Sıfıra sol f'e bakıyorum değil mi? Şey g'ye bakıyorum değil mi? Sıfıra sol. Dikkat edin, bulmaca gibi oldu. Burası bir oldu. Eksi değil mi? Eksi fx sıfıra sol, fx sıfıra sol. Aha, devam etmenize gerek yok. Tutmadı. Gitti. Üçüncü öncüle bakalım yine. Yine sıfıra sağ, sıfıra sol ve sıfıra bakıyorum. Her üç değere bakacağım. Şurada f toplamlarına bakacağım. Sıfıra sağ. Biri burada, biri burada. Bunun cevabı bir, bunun cevabı sıfır. Topla, topla diyordu çünkü. bir oldu. Sıfıra sol, e, biri burada sıfır, biri burada bir. Topla bir oldu. Peki sıfırdaki değer ne? Sıfırdaki değer bununki bir artı. Bakın bununki bir artı var arada. Sıfırdaki değer bununki sıfır. E bir tuttu, üçü de tuttu. Demek ki üçüncü öncül ve birinci öncül doğru cevap. Hangileri sürekliymiş? bir üç diyebiliriz. Geçiyorum. Şimdi son testimize geldik bu videomuzun. Bakalım orada neler. Şöyle geliyorum. Ne diyor? Bir fonksiyonda limitin değeri, limitin değeri fonksiyonun görüntü, o sıfırdaki görüntüsünün on iki fazlasına eşitmiş. Yani görüntüye on iki eklerseniz, yani sıfır değerinin görüntüsü her kimse buraya on iki birim eklediğinizde burada limit değeri oluşuyor. Ya fonksiyon geliyor, burada bir limit değeri oluşturuyor. O sıfırdaki limit değeri her kimse görüntüsünden on iki birim fazla. Çünkü bakın burası on iki birim, görüyor musunuz? Evet, bu fonksiyonun görüntüsü, bu da limit değeri. İçi boş, içi boş. Peki şimdi mutlak değer aldığınızda sürekli oluyorsa bu noktanın buranın üstüne gelmesi lazım. Mutlak değer x eksenine göre simetri olduğu için x ekseni buranın tam ortasından geçmek zorunda kaldı. Dolayısıyla yukarısı da altı, aşağısı da altı oldu. Hangi noktaydı bu apsis? Sıfır apsisi değil mi? Sıfır apsisin olduğu yerde böyle bir şekil oluşursa alttaki nokta mutlak değerden yukarıya çıkıp üstüne geleceği için simetrikten dolayı iş e, süreklilik tüm noktada artık süreklilik e, konuşulmaya gelir. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Eğer her yerde bu fonksiyon sürekli olacaksa bu noktanın katlanıp üstüne gelmesi lazım. O yüzden altı altı böldüm. Burası x ekseni. X ekseni ise nokta da buradaysa f sıfırın değeri kime eşittir? Tabii ki eksi altı eşittir. E, limitin cevabı kime eşit? O da altı artı e, eşit. Aradaki mesafenin de böylelikle e, on iki olduğunu görüyoruz. Ama bana direkt f sıfırı sormuş. F sıfırın eksi altıya gitmesi gerekiyor. Zaten konu anlatımında da biz bunu ayrıca konuşmuştuk. Doğru cevabımız A şıkkı oldu. Şimdi ikinci soruya geçelim. Şöyle biraz sağa alayım. İkinci sorudayız. Bakalım nelerden bahsediyor. Diyor ki bir f fonksiyonu var, tamam, mutlak değerinin limiti birmiş. Şimdi mutlak değerinin limiti bir ise fonksiyonun bir sürü şekli olabilir. Yani şöyle olabilir, gel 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 gel. Hani şuradan bire gider, şuradan eksi bire gider değil mi? X ekseni tam arada kalır. Mutlak değerden dolayı bu yukarıya gider, limit olur. Veya atıyorum bir, onlarca versiyon olabilir. Şurada limit bu olur. E bunun de değeri burada eksi bir olur. Bakın burada da mesela E, gerçi e, herhangi bir şey olmamasına rağmen şu anda zaten e, A'daki limit bir. Mutlak değerde sadece bunu yukarıya götürmüş olur. Veya o nokta orada da olmaz. Limitte bu noktayla ilgilenmiyorum. Ya sadece bu böyle baksam bile yeterli. Mutlak değerin bir faydası olmamıştır. Zaten limiti birdir. Mutlak değerde ekstra bir hamle yaptıramamıştır buradaki limit için. Veya atıyorum ne olabilir? Limitim eksi bir olabilir, değil mi? Şöyle bir şey olabilir. Mutlak değer bu eksi bir yukarıya çıkarır. Limitini bir yapar. Veya atıyorum buraya gelir bu parça e, ne olur? E, tam tersine, hani bunun tam tersi olur. Bir parça şöyle yukarıya gitmiş ya, böyle gelir. Diğeri burada olur. Bunun sağ limiti bir, sol limiti eksi bir olur. Mutlak değer bunu yukarıya alır. Yine limiti bir, bir sürü durum var. Yani e, hangi biri olabilir? Ve bazı sorular sormuş kesinlikle diye soruyor. Şimdi sağdan gittiğinde limiti bir olur. Yok canım. Bakın burada sağdan gittiğimde limiti bir. Burada sağdan gittiğimde limiti bir. A değerleri bunlar. Ama burada sağdan gittiğimde limitim eksi bir. Öyle bir şey olmayabilir. Sağ limitim eksi bir olabilir. Zaten bir şey söyleyeyim mi? Eğer mutlak değerin cevabı bir ise sağ ve sol limitler ya bir ya eksi birdir. İkisi de bir olabilir, ikisi de eksi bir olabilir, biri bir, biri eksi bir olabilir. Her e, durumda zaten bunun mutlak değerini aldığında o eksi birler bir olacağı için sorun kalmıyor. Dolayısıyla şu cümleyi kurabilirim. Limit x giderken a'ya sol, limit x giderken a'ya sağ, e, sağ bu sol, bu f, bu f. Bunların cevabı artı eksi bir olabilir. Çünkü mutlak değer aldığında hepsi bir olacak. Yani bakın x'in de limiti, dikkat edin a'da, dikkat edin eksi bir de olabilirmiş. Bir, e, x'in de artı bir de olabilirmiş. Birinin artı bir, birinin eksi bir de olabilir. Her şey olabilir. Ama karesini aldığınızda hep bir olacak. Mesela bu limiti inceliyorum. Sağ limit bir de olsa karesi bir, eksi bir de olsa karesi bir. Sağ limitte çünkü sayı değeri araştırdığım için içine girebiliyordum sağ ve sol limitte. Değil mi? Peki mesela sol limit bir de olsa karesi bir, eksi bir de olsa karesi bir. Konu anlatımında fazlasıyla konuştuk. F A eşit bir ise, bakın F A eşit bir ise fonksiyon süreklidir. Hayır, bakın bu, bu grafikte F A'yı bir yaptım. Hala fonksiyon sürekli değil. F fonksiyonu niye sürekli olsun? Bakın F A bir oldu. Alakası yok. Doğru cevabımız yalnız iki olacaktır. Geçelim sağ üstteki soruya. Yine konu anlatımında konuştuğumuz şahane bir soruydu. Buradaki oradaki cümleleri daha da hızlandırarak burada da anlatmaya çalışayım. Tabii ifadeler değişti. Şimdi f fonksiyonu sürekli güçlü bir fonksiyon. G fonksiyonu sadece tanımlıymış. Şimdi dikkat edin. F fonksiyonu sürekli ise sıfırdaki değeri limitin değeridir. Yani limit x sıfıra giderken fx de ikidir. Aynı zamanda f sıfır da ikidir. Niye? Çünkü sürekliydi. Güzel. Ama e, G için öyle bir bilgi yok. E, sadece G e, sıfırdaki limitini vermiş. Ben sadece bunu biliyorum. Ama fonksiyon f ise hangi sayısal değer olursa olsun görüntüsü limitine eşit olacak. Sürekli demiş. Kolay bir cümle değil. Şimdi gelelim buraya. X sıfıra doğru giderken G X'e bakıyorum. Tabii f'in gözü şu an G X'te olacaklardı.
X sıfıra giderken gx'in limiti üçe doğru gidiyor. Normalde bir sonraki fonksiyon üçün üstünden mi geldi? üçe artı mı? üçe eksi mi geliyor diye merak ederdi. Bu etmez. Niye etmez? Çünkü üçe soldan da gitseniz, üçe sağdan da gitseniz, f üçe de baksanız bunların limit değerleriyle işte anlayın ne yazdığımı, f üç değeri aynı olacak. Çünkü f sürekli. Dolayısıyla f'in gözü böyle küçük işlerde olmaz. Niye? Çünkü limiti olsun yeter der. E onun zaten limiti var. üçe sağdan da gelse soldan da gelse hop bu f üç diyecek cevabı. Niye? Çünkü sürekliydi. Yani biraz soldan da gelsen üçe, sağdan da gelsen f üçe de baksan f'teki değer aynı. E bu limitte üçe doğru gittiği için sağdan da soldan da gelse aynı şekilde f üçe doğru içine girip f üç olacak. Çünkü f sürekli. Otomatikmen cevap olarak gösterecek. Şimdi buraya bakalım, sıfıra giderken bu sıfıra giderken ne olacak? F sıfır olacak limiti. Niye? Neden böyle olacak? Çünkü f zaten sürekli. F sıfır kaç? iki. Peki bu ikiye sağdan mı geliyor, soldan mı geliyor? Bunun için önemli. G fonksiyonu sadece tanımlı çünkü. Bilmiyoruz. Dolayısıyla bu limitin direkt G iki olma şansı yok. Çünkü G sürekli değil. Sürekli olsa iki içine alacak. Böyle bir durum kesinlikle söylenemez. Burada ayrı ayrı limitlerine bakabilirim. Çünkü limitleri her ikisinin de var. Var olan limitlerde ayırabilirdim. Ee, bakın değer değil. F sıfır artı G sıfır demiyorum. Limitlerine bakacağım diyorum. Sıfırdaki limiti bunun F sıfır olur. Bu sürekli ama bununki G sıfır olmaz. Direkt limitine bakacağım. Bunun limiti kaç? iki. Bunun limiti kaç? üç. O kadar söyleyebiliyorum. Yani beş, o da doğru bir cümle kurmuş. Doğru cevap bir ve üç. Sakın buna G sıfır demeyin. G sıfır değil bu, bilmiyoruz. Limitinin cevabı üç. Değil mi? Bunu konuştuk konu anlatımında. Doğru cevap bir ve üç diyorum ve geçiyorum son sorumuza. Bakalım bu videomuzun son sorusu neymiş? Ne diyor? Gerçel sayılar kümesinde sürekliymiş. Kim o? F fonksiyonu. Her yerde sürekliysen sıfırda da sürekli olacaksın. O zaman sıfıra soldan, sıfıra sağdan ve sıfır değeri için bakıyorum. Sıfır değeri için zaten koyacağım bir x değeri yok. A artı b'ymiş. Sağ limit burada direkt sıfır yazarsam burada eksi a'ymış. Sol limitte mutlak değerle konuşacağım. Sıfıra soldan geldiğimde burası negatif. Eksi ise o da onu eksiyle çarparak dışarı çıkaracak. Yanında artı üç x var, bölü x var. Yukarısı iki x, aşağısı x oldu. Hala limit ama. Limit ne? X giderken sıfıra sol. Limit x giderken sıfıra sol ama sadeleştiği için x'ler sadece iki kaldı. Koyacak bir x değeri de kalmadı ayrıca. Soldan yanaştığımda mutlak değer daha o sayıyı koymadan negatif olduğunu gördü. Sıfırın solu negatif. O zaman mutlak değerin içi negatif. Onu eksiyle çarpıp pozitif yaptı. Ondan sonrası zaten kangren. Sadeleşti ve sonuca geçti. Eksi a eşit iki ise a eşit eksi ikiymiş. Buraya eksi iki yazayım. A'yı şu eşitlikten eksi iki buldum. Eksi iki artı b'nin de uzaktan ikiye eşit olduğunu görüyorum. O zaman b'miz buradan dört oldu.
Doğru cevap ne olacak? Limit x dörde giderken fx'i soruyor ama buna da dikkat edin. Şimdi benim bildiğim cevaplar var. Bu arada dörde giderken burayla muhatabım çünkü sıfırdan büyüğüm. Peki b kaçtı? dörttü. Yerine yazayım. A kaçtı? Eksi iki. Önde de eksi var. Artı iki. Şimdi e, burada da B'ye doğru gidiyordum. B dörttü. dörtteki limit sıfırdan büyük olduğu için direkt yerine yazabilirim. X yerine dört yazarsam on altı, iki de burada. on sekiz bu sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Doğru cevap D şıkkıdır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.